İşte bunu konuşalım devam ediyor. Efendim şimdi e, kurumsal ve bireysel takımların yanı sıra üniversite takımlarının da katıldığı bir kupadan bahsedeceğiz. E, yedinci kez gerçekleşecek. Kadınlar yedinci kez iyiliğe yelken açıyor. E, sloganı da bu, çok hoş. E, birçok kurumsal firmanın da aslında e, orada yer aldığı, e, özellikle reel sektörde çok konuşulan organizasyonlardan biri Deniz Kızı Kadın Yelken Kupası. Eylül ayında gerçekleşecek. Detaylarını alalım isterseniz. Deniz Kızı Kadın Yelken Kupası Organizasyon Komitesi'nden e, Serap e, Komitesi üyesi tabii ki Serap Gökçebay telefon attığımızda. Sayın Gökçebay, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhaba Çetin Bey, hoş bulduk.
Merhabalar olsun. Ee, müthiş ilgi var. Ee, ben reel sektörde de kimle konuşsam bundan bahsediyor. Ee, bir, biraz bize açabilir misiniz bu yedinci Deniz Kızı Kadın Yelken Kupası'nı?
Tabii ki e, yedinci kez düzenliyoruz kupamızı. üç dört Eylül tarihlerinde cumartesi pazar e, günü iki günlük e, bir e, yarış. E, yine her zaman olduğu gibi e, Marmara Denizi'nde Fenerbahçe Adalar Caddebostan e, parkurunda yapılacak. E, İstanbul Yelken Kulübü e, organizasyonunda, yani teknik kısmı, bütün hakemler, bütün yarışın teknik e, boyutu, yarış değerlendirmeler İstanbul Yelken e, ekibi tarafından yapılacak.
Hı hı.
Yelken Federasyonu'nun tabii takviminde olan bir yarış. E, ilk gün e, coğrafi bir rota, diğer e, pazar günü de Şamandıra, üç Şamandıra yarışı olacak. E, I R C sınıfı ve gezgin sınıfı teknelerin katılımıyla e, gerçekleştireceğiz yedinci kez kupamızı.
İstanbullular da zevkle izleyecekler ama e, işin bir sosyal sorumluluk tarafı var. E, çünkü zaten her kupa geliri zannediyorum işte kadınlara ya da çocuklara yönelik çalışmalarda kullanılıyor ama e, bu sene galiba e, iki nokta öne çıkıyor. Toplum Gönüllüleri Vakfı ile Anne Çocuk Eğitim Vakfı.
Evet.
O detayı biraz aktarabilir misiniz bize?
Tabii ki, tabii biz e, Türkiye'nin tek kadın yelken kupası bizim e, organizasyonumuz. Sadece kadınların yarıştığı. E, biz e, bu fikri hayata geçirirken e, aynı zamanda biz zaten e, organizasyon komitesinde biz üç kişiyiz. Onların da isimlerini almak isterim e, burada sevgili arkadaşlarım.
Lütfen.
Diana Misim e, ve e, Arzu Şekeri Gepaksoy ve ben Serap Gökçebay.
Pa- Paksoy.
Evet, e, biz Arzu ve ben zaten e, R P R İletişim'in e, kurucu ortaklarıyız ve bizim e, ana e, iş alanımız tabii e, sosyal sorumluluk projeleri geliştirmek ve kurumlar için ve bunları hayata geçirmek. Biz tabii böyle bir fikri ortaya e, çıkarttığımız zaman e, bunun içine bir sosyal sorumluluk boyutu koymadan olmaz diye e, düşündük ve ilk günden itibaren e, kupaya bir e, belirli bir e, bedelle katılıyor e, kurumlar ya da bireyler. E, bireysel takımlar tabii ki daha düşük veriyor kurumlara göre.
Hı hı.
E, bu bedel tabii ki organizasyona gidiyor. Bu kar amacı güden bir e, olay değil bizler için. Bizim amacımız buradan bir para kazanmak değil. Dediğim gibi kadınların yelken sporuyla daha çok hani e, tanışmalarını sağlamak. Ama bu o, gelir tabii ki organizasyon, hakemler, bir sürü işte o ödül töreni gibi bir sürü gideri de var olayın.
E, biz maliyetlerimizi çıkarttıktan sonra elde ettiğimiz gelirden e, kalan miktarı da mutlaka bir e, sivil toplum kuruluşuna e, bağışlıyoruz. E, ilk yıllarda Anne Çocuk Eğitim Vakfı'na yaptık. Ha, bu sene yine Anne Çocuk Eğitim Vakfı var ama e, bu sene aynı zamanda dediğiniz gibi Toplum Gönüllüleri Vakfı'nı da e, dahil ettik bu olaya. Bizim paylaşımımız oldular.
Evet, yarışmacı, şimdi tabii e, sizden de rica edeyim, marka zikretmeyin. E, <laughs> RTÜK nedeni ama yarışmacı takımlara bakıyorum. E, yani işte e, havayolu şirketlerinden gıda şirketlerine kadar e, herkes çok ilgi göstermiş bu meseleye.
Ba- evet.
Bu ilgi bu seneye özel mi yoksa yıllardır e, konsantrasyon var mı? Ben biliyorum da dinleyiciler açısından soruyorum bunu.
Ee, şöyle, tabii daha bu sene katılım yeni duyurumuzu yaptık. Yeni yeni geliyor katılımlar. O e, elinizdeki liste geçen seneki katılım e, olabilir sanıyorum.
Hmm.
E, çok büyük kurumlar, Türkiye'nin e, olabilir.
Muhtemelen sayfanızdan bakmıştım.
E, Türkiye'nin en büyük olabilir.
Ha, iki bin yirmi katılımcılarıymış. Çok özür diliyorum. Üzerinde yazıyor zaten.
Olabilir. E, yani tabii ki marka veremeyeceğim ama işte Türkiye, dünyanın dünya markası iki büyük ilaç şirketi, işte yine dünya markası otomotiv şirketleri, bankalar öyle, e, telekomdan işte e, holdinglere e, çok çok geniş kapsamlı bir katılımcı e, listemiz var hakikaten.
Lütfen.
Çok mutluyuz biz de bunun için. Bu sene de yavaş yavaş katılımlar, başvurular başladı.
Müthiş ve bütün, e, bunun sonunda, e, Toplum Gönüllüleri Vakfı ve Anne Çocuk Eğitim Vakfı'na destek olunacak. Bunun da altını çizelim. E, kadınların, e, yelken sporuyla bu kadar ilgilenmesiyle ilgili, tabii ki her şeyle ilgilensinler, o ayrı. Bu sorumdan öyle bir anlam çıkmasın da, e, özel, e, konsantrasyonunuzun sebebini de paylaşabilir misiniz?
<laughs> Ee, Çetin Bey, aslında şöyle, yelken sporuna ilgi gün geçtikçe artıyor. Çok ciddi şekilde artıyor. Bütün büyük kurumların, çok büyük kurumlar kendi yelken takımlarını oluşturuyorlar.
Hı hı.
Bunların içinde hep kendi çalışanları var. Kendi çalışanlarıyla birlikte yarışıyorlar. Bir kere bu kurumsal taraftan baktığınız zaman e, kurum için gerçekten çok e, faydalı da bir e, etkinlik. Hem spor yapıyorsunuz ama aynı zamanda kurumsal açıdan baktığınızda müthiş bir takım olma e, ruhunu da çok e, destekleyen bir spor yelken.
Hı hı.
Çünkü takım olarak yapıyorsunuz. E, fakat Türkiye'de ben de yani kurumsal hayatta çalıştığım dönemde yelkenle tanıştım. Çok da sevmiştim ama yarışçı değildim o zaman. Eğitim almıştım e, çalıştığım kurumla birlikte. Üç gün yönetim takımı olarak gitmiştik. Fakat baktığınız zaman e, yarışçı sayısı çok çok e, az. E, gerçekten. Türkiye'de Yelken Federasyonu'na kayıtlı lisanslı sporcuların e, içinde yüzde on bile değil kadınların e, oranı. E, daha erkek egemen bir e, spor gibi algılanıyor ve öyle de hani sayısal olarak baktığınızda. Bizim zaten e, çıkış e, fikri, fikrimiz buradan çıktı. Yani kadınların da yelken sporunu tanımaları, E, önce tabii tanıyacak, sevecekse de devam edecek. Bizim amacımız e, kadın yelkenciliğini güçlendirmek, e, işte e, yeni kadın yelkenciler yetiştirmekti e, buradaki çıkış noktamız ve bir şekilde de e, bu amacımıza ciddi şekilde vardığımızı görüyoruz altı senenin sonunda rakamlara baktığımızda. E, bakıyorum ben mesela şöyle bir rakam verebilirim size. Yaklaşık hani kırka yakın takım katıldı şimdiye kadar e, bizim bu altı senede yarışlarımıza.
Hı hı.
Bazıları her sene katılıyor. E, bazıları işte bir iki sene katıldı, sonra e, katılmayanlar oldu. Ye, onun yerine yeni takımlar geliyor. Ve bu kırkı aşkın kadın takımı ile e, nasıl söyleyeyim de herhalde be, yani dört yüz küsürler saymıştık böyle tek tek, onu biliyorum. beş yüze yakın kadını biz yelken sporuyla e, tanıştırdık bir kere.
Müthiş.
Bu bence bizim için müthiş bir şekilde e, bir kazanım diye düşünüyoruz. Amacımıza e, eriştiğimizi düşünüyoruz burada. Hakikaten e, beş yüz kadının yelkenle tanışması fevkalade bir şey altı senede.
Ee, son bir şey daha sorayım.
Tabii.
Ee, etkileşimi de çok enteresan. Yani şimdi beş yüzden beş yüze yakın e, kadın sporcuyu buraya kazandırmışsınız ama altı organizasyonda şöyle bir baktığınızda kırk milyon kişiye ulaşan bir e, kupa etkileşimi var. Bu, bu çok ciddi bir oran.
E, Valla şöyle söyleyeyim, çok haklısınız. Biz e, Arzu ve ben R P R İletişim'in işte dediğim gibi ortaklarıyız. Biz iletişimcileriz. E, otuz yıl aşkın profesyonel e, ve işte kendi şirketimizle bu alanın içindeyiz. E, biz bunu şöyle tahmin etmiştik. Şimdi yelken çok niş bir spor ve kadınla hiçbir şekilde özdeşleşmemiş şimdiye kadar.
Hı hı.
E, bu bir kere medya tarafından gerçekten e, çok e, ilgisini çekti medyanın ve biz E, tabii iletişimci olduğumuz için, kendimiz bir iletişim ajansı olduğumuz için aynı zamanda bunun da etkili bir şekilde e, duyurularını yapıyoruz doğal olarak. Ama hani biz e, siz çok yoğun bir şekilde duyuru yaparsınız ama bir de bunun tabii karşı taraftan alınması da önemli. İlgi bulunacak ki e, satın alınacak basın tarafından da çok güzel e, ilgi gördü basından.
Tabii tabii.
Gerçekten şu ana kadar bize destek veren e, tüm e, gazeteci dostlarımıza bu vesileyle size de tabii ki çok teşekkür ediyoruz ki bu duyurularla birlikte zaten e, bu kadar e, kişiye ulaşabildik biz de yıllar içinde.
Estağfurullah. Hem e, kadın yelken sporcular e, çoğalsın hem de bu sene baktığımızda e, AÇEV'e ve TOGG'a, yani Toplum Gönüllüleri Vakfı'na <laughs> destek e, olunsun.
Destek gitsin.
E, açıkçası hani e, bu işin e, ilk e, bülteni bilgisi bana geldiğinde ilgimi çekti ama e, ilgimi çekmesinin bir nedeni ben reel sektör içerisindeki sohbetlerde çok duydum. E, duyduğum için konuşulduğunu, e, birdenbire e, bununla ilgili bilgilendirme de önüme düştüğünde dedim ki detayları konuşalım. Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Bir daha hatırlatabilir misiniz tarihlerini?
Bir, Tabii ki üç dört Eylül Cumartesi Pazar günlerine geliyor. İstanbul'da yapılacak yarışımız, iki günlük bir yarış. Bizim Deniz Kızı web sitemizde tüm detaylar var. Her türlü bilgiye ulaşabilirler. Ayrıca orada iletişim bilgilerimiz de var, telefonlarımız, isterlerse direkt arayıp da bizlerle konuşabilirler. Biz büyük kurumlarda çalışan ve yelkeni deneyimlemek isteyen kadınlara ben buradan sesleniyorum. Lütfen ekip arkadaşlarınızla bir araya gelin. altı yedi kişi yeterlidir bir bizim yarışımız için. E, ekip olun, yöneticilerinize gidin, biz bu yarışa katılmak istiyoruz deyin ve kupamıza gelin diyorum.
Harika. Ama kupayı bir kişiye veriyorsunuz değil mi? Bir takıma veriyorsunuz.
E, yok, şöyle şöyle bir overall, overall'da tabii bir kişi bir takım alıyor ama e, yat yarışları beş sınıfta yapılır. I R C sınıfları sıfır, bir, iki, üç, dörttür. Bir de gezgin sınıfı vardır. E, her katılan teknenin bir sınıfı vardır. E, Yelken Federasyonu'nun e, şeylerine göre, işte belirlemiş olduğu kriterlere göre. E, biz her kategoride birinci, ikinci, üçüncüye de veriyoruz. I R C sıfırın da bir, iki, üçü.
Evet, müthiş.
E, ve dolayısıyla e, çok kişiye kupa veriyoruz diyebilirim.
Ya aslında tabii ben işin latifesini sormuştum ama gerçek bilgisini de almış oldum. E, hedef burada, e, şirketler açısından baktığınızda ki üniversiteler veya bireyler açısından da aynı şey söz konusu ama şirketler için biraz daha önemli. Takım ruhunu geliştirebilmek adına, e, önemli.
Kesin, kesinlikle.
E, yani herkesin kazandığı bir sistem aslında bu. E, Deniz Kızı Kadın Yelken Kupası Organizasyon Komitesi üyesi Sayın Serap Gökçebay.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum efendim aktardığınız bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz Çetin Bey. Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun, var olun.
İyi.
Çok teşekkürler. Ee, bakıyorum şöyle bir iki dakikam var galiba sevgili Hakan. İki dakikada e, birkaç haber daha e, paylaşabilirim efendim. E, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği sabah saatlerinde açıklayacağını ifade etmiştim. Türkiye'de açılan kapanan şirket e, sayılarını duyurdu. E, bizler de şimdi hemen gerçekleşmeleri size aktaralım. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Haziran ayına ilişkin kurulan ve kapanan şirket istatistiklerini açıkladı. Buna göre Haziran iki bin yirmi ikide kapanan şirket sayısı iki bin yirmi bir yılının aynı ayına göre yüzde yüz on beş virgül üç, kapanan kooperatif sayısı yüzde yüz altmış yedi virgül dört, kapanan gerçek ticari, kişi ticari işletme sayısı da yüzde otuz altı virgül altı yükseldi. Kurulanları da söyleyelim. Kurulan şirket sayısı aynı dönemde yüzde kırk, kurulan kooperatif sayısı yüzde otuz sekiz virgül üç artarken kurulan gerçek kişi ticari işletme sayısı ise yüzde iki virgül yedi oranında azaldı. İlk ayda, ayda kurulan ve kapanan şirket sayıları oransal olarak böyle gerçekleşti. altı aylık verilere bakıldığında iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında kapanan şirket sayısında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde seksen üç virgül üç, kapanan kooperatif sayısında yüzde yüz otuz sekiz virgül dört, kapanan gerçek kişi ticari işletme sayısında yüzde beş buçukluk bir artış ortaya çıktı.
Bakıyorum bir, bir dakikam var. E, yerli turiste, turizme bakalım. Ocak-Mart döneminde yurt içinde ikamet eden yedi milyon üç yüz kırk dört bin kişi seyahate çıktı. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre yerli turistlerin yurt içinde yaptıkları seyahat harcamaları iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde yüz virgül dört artarak on iki milyar yüz seksen dört milyon üç yüz otuz bin lira olarak gerçekleşti. İlk çe-, bu arada bunun dip detayını vereyim. Seyahat harcamalarını da buna dahil ediyoruz. Ee, belki gerçekten iç turisti bulmak için o seyahat harcamalarını bir kenarda, e, değerlendirmekte fayda var. Konaklama üzerinden bakmak lazım. E, yoksa seyahatle memleketine gidiyor, o turist sayılmıyor gibi gibi. Bu da başka bir tartışma ve dipnot araya gireyim dedim de. E, hemen devam edeyim, haberi, e, paylaşayım ve araya gideyim. İlk çeyrekte harcama türlerinin toplam seyahat harcamaları içerisindeki dağılım oranlarına baktığımızda en fazla pay demin de bahsettiğim gibi yüzde otuz üç virgül yedi ile ulaştırma harcamaları, yüzde yirmi dokuz virgül sekizde yeme ve içme harcamaları ve yüzde on bir virgül bir ile de konaklama harcamaları sahip oldu. Söz konusu dönemde ulaştırma harcamalarında yüzde yüz yirmi beş virgül dört ki bunda fiyatların da etkisi vardır. Yeme ve içme harcamalarında yüzde yüz dokuz ve konaklama harcamalarında ise yüzde yüz otuz iki virgül dokuzluk bir artış gözlendi. Şimdi kısa bir araya gideceğim. Aranın ardından neye işte bunu konuşalım diyecek, diyeceğiz efendim. E, yirmi bir anne farklı bireyleri, e, topluma üreten, e, vasfıyla kazandırmak için bir araya geliyorlar. Bir kooperatif, Türkiye'nin ilk sosyal kooperatifini kuruyorlar. E, Tomurcuk Kooperatifini ağırlayacağız. Çok kıymetli konuklarım olacak. Tomurcuk Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Gülser Özkan ve Tomurcuk Kooperatifi Ortağı ve Kurum Müdürü Yasemin Güler Arınel'le aslında temelde baktığınızda her bireyin nasıl üretici olacağını konuşacağız. Kısa bir ara, lütfen bizden ayrılmayın.
Şirketler, çalışanlar ve tüm girişimciler için her biri alanında uzman programcı ve konuklarımızla çok nitelikli içerikler üretiyoruz. S T Endüstri Radyo, işi uzmanından dinle.